Sevgili seyirciler, bugün TRT ekranında Doktor Özgök'le Sağlık programında yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz epilepsi yani sara. Konuğumuz Profesör Doktor Zeki Gökçil. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam, bizim bir programda yaptığımız bir işlem var. Önce hastayla görüşüyoruz, sonra sizinle sohbet ediyoruz. Sevgili seyirciler, sara hem hepimizin çok iyi bildiği hem de çok iyi bilemediği bir hastalık. Onun için öncelikle hastamızla yaptığımız röportaja gidelim. Sonra hasta üzerinde hocamızla görüşüp sizlere aydınlatalım.
İlk rahatsızlığım işte yurtta, lise yılında yurta girmiştim. Orada gece rahatsızlanmışım. Sabah kalktığımda arkadaşlarım söyledi böyle böyle bir rahatsızlık geçirdim diye. Ama benim bir haberim yok, olmamış gece. Ve ondan sonra da aileme haber vermiş yurt müdürü. Babam geldi işte beni doktorlara falan gösterdi. Bir hap verdiler ama bir <clears throat> tedavisi olmadı. Yani rahatsızlık devam ediyordu. Ne kadar doktora da gittiysek hiçbiri bunun bir çaresi, bir çözümü var demedi. Sadece değişik değişik ilaçlar verdiler. Ve bu rahatsızlığı 22 yıl boyunca çektim. İnternetten Zeki Hoca'nın adresini bulduk. Randevu aldım. Gittim işte filmlere bakınca Zeki Hoca cerrahi müdahale olduğunu söyledi ama dedi yeni filmler çekmemiz lazım dedi. 15 gün boyunca videolu filmler çekti ve ondan sonra ameliyat olmama karar verdi. İçinde bir çelişki, bir kuşku oluyordu yani sürekli. Ama bu ameliyat olduktan sonra 3 yıl boyunca çok rahat işlerimi yapabiliyorum. Gönül rahatlığıyla istediğim yere gidebiliyorum, çocuğumu götürebiliyorum ve istediğim şekilde hareket edebiliyorum. Bu rahatsızlığın Allah'tan gelen bir şey olduğu için yani hiçbir dışlamadılar. Arkadaşlarım olsun, akrabam olsun, ailem olsun dışlamadılar yani. Ellerinden gelen yardımı gösterdiler. Zaten 6 ay içinde tekrar hastalık şey yapabilir dedi. Yani nüksedebilir dedi ama nüksetmedi. Bundan sonra da seni rahatsızlamasın. Kesinlikle bunu beyninden sil dedi. Ama işte 22 sene boyunca yaşadığım bir hastalık olduğu için beynimizden tam olarak silemiyoruz. Yani yine bir düşünce var ama şükür yani 3 yıldır hiçbir rahatsızlık geçirmedim. Yani Zeki Hoca'dan Allah razı olsun. Onun gibi doktorlarımızı da Allah başımızdan eksik etmesin. Çok ilgilendi. Yani 15 gün boyunca o filmli çekimleri falan yaptı. Ve her türlü şeyleri Zeki Hocam sağladı. Onun sayesinde bugün sağlığıma kavuştum.
Hocam, bazı cümleler vardır ki çok şey söylemek isteriz fakat anlatamayız. Ama o cümleler bizim her şeyimizi söyler. Benim çok sevdiğim bir cümle var. Cümlede diyor ki, bana dünyaya sarıl deseler gider kızıma sarılırım diyor. Burada hastayla yapılan söyleşide her şeyi anlatıyor.
Bu cümlenin başında da ben şunu söylemiştim. Sara hastalığı yani epilepsi bizim çok iyi bildiğimiz fakat bilemediğimiz bir hastalık demiştim. Doğru mu hocam bu?
Doğru. Şimdi bizim toplumumuzda aslında en büyük problemlerden birisi her bayılmada epilepsi akla geliyor.
Evet.
Tabii ki epilepsi bir bayılma türü ama bayılmanın epilepsi dışında çok farklı nedenleri var.
Peki nedir bu epilepsi hocam?
Epilepsi beyindeki ana hücreler dediğimiz nöronların ani anormal deşarjları sonucu ortaya çıkan geçici bir bulgular grubu.
Evet. Ya bir iletişim bozukluğu mu oluyor bu nöronlar arasında?
Evet, yani aynı bilgisayar devresi gibi beyindeki iletişimde buradaki bir kısa devre olarak belki yorumlayabiliriz şey olarak.
Evet. Kısa devre. Evet, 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 evet.
Buradaki bir kısa devre bu 2-3 dakikalık nöbet dediğimiz olayın bulgularına yol açıyor.
Evet. Peki hocam ben şunu soracağım. Epilepsi dediğimiz zaman bu hayatın her döneminde oluyor herhalde. Mesela 0-6 yaşta.
Doğumdan ölüme kadar her yaşta olabilir ama görülme sıklığı 20 yaş öncesi daha yüksek.
Daha yüksek diyorsunuz.
20 yaş sonrası eğer ilk kez ortaya çıkıyorsa, özellikle daha ileri yaşlarda, o zaman beyinde yer kaplayan bir problem, yeni ortaya çıkmış bir problem akla gelmeli.
Evet.
Tümör gibi, beyin kanaması gibi, beyin damar tıkanıklığı gibi ya da beyin iltihabı gibi ya da bir kafa travması geçirip beyin zedelendiyse bu kişilerde de ileriki yıllarda nöbetler ortaya çıkabiliyor.
Evet. Peki hocam önemli olan şu. Şimdi 0-6 yaşta genelde çocuk kendini anlatamıyor. Biz de baktığımız zaman katılmalar oluyor.
Evet.
Bizim halk arası halk diliyle konuşuyorum.
Evet.
<clears throat> Kalple ilgili sorunlar da olabiliyor. Dediğiniz gibi beyinle ilgili sorunlar da olabiliyor.
Tabii ki.
Yani her şeyi de alıp doktora mı götürelim? Yoksa bunun belli bulguları var mı? Yani doktora götürebilecek sizin ya 2 kere 2 4 dediğiniz bulgular var mı?
Yani nöbet tipleri çok farklı ve nöbet tipine göre de klinik seyir çok farklı olabiliyor, görünümler.
Hı hı.
O nedenle genelde 1 ile 3 dakika sürmesini bekliyoruz.
Evet.
Gözlerin açık olmasını, bir tarafa kaymasını bekliyoruz. Halk arasında hep ağzı köpürüyor diye söylerler.
Evet.
Bu psikojenik nöbetlerde de en çok gördüğümüz bir şey.
Evet, evet. Biz de öyle biliyoruz.
<clears throat> Bu bir bulgu değil.
Anladım.
Bir de bu psikojenik nöbetler bizim en çok zaten karıştırdığımız nöbettir ki biz doktorlar olarak da bazen bunları epilepsi tanısıyla yanlış bir şekilde tedavi edebiliyoruz.
Evet.
İşte bazen video EEG monitorizasyonda ya da şu anda imkanlarımız var. Cep telefonlarının video çekme özelliği var.
Evet.
Eğer video çekilip hekime gösterilirse tanı konusunda çok büyük yardımcı.
Evet.
Ama her bayılmayı epilepsi diye düşünmemek lazım.
Evet. Hocam biz biliyorsunuz doçentlik sınavlarında karşımızdaki bir şey söyleyince hemen oradan soru çekeriz.
Evet.
Ben şimdi aklıma gelen bir soruyu çektim.
<laughs>
Hemen cep telefonu dediniz. Cep telefonunun öyle bir özelliği var mı?
Evet.
Nöbet yapma özelliği.
Nöbetle ilgili veya epilepsi krizlerini tekrar aktive etmesiyle ilgili.
Refleks nöbetler dediğimiz nöbetler var ama cep telefonlarında bir dönem bu özellikle cep telefonları ilk kullanıldığı yıllarda bu cep telefonlarının manyetik dalgalarının beyin tümörlerini arttırdığı yönde bir iki yayın oldu ama ispatlanmadı.
Evet. Ama bununla ilgili herhangi bir şey yok.
Nöbetlerle ilgili yok ama nöbet tetikleyici cep telefonu dediğiniz için vurgulayayım. Televizyon, bilgisayar, parlak ışıklar, ani ses, flash yapan ışıklar, disko ışıkları gibi bunlar nöbetleri, bazı nöbetleri tetikleyebiliyor.
Evet. Evet. Flash yapan ışıklar değil mi? Bu da bize gösteriyor ki doktorumuza gideceğiz ama doktoru iyi seçeceğiz. Ben sizinle görüştüğümde hocam biz sizinle konuşalım dediğimde bana çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki benim spesifik alanım epilepsi, bunu konuşalım dedi. Bu güzel bir şey. Yani her nörolog bu epilepsiyle ilgileniyor mu yoksa herkesin kendi konusu mu var? Biz ürolojide farklı farklı, onkoloji ayrıdır, işte taş ayrıdır, öyle ilgilenir.
Evet.
Sizde var mı bu?
Her nörolog tabii ki epilepsi tanısı aşamasında yararlı olur.
Evet.
Yeterli bilgiye sahiptir. Ama bizim en çok zorlandığımız dirençli epilepsi dediğimiz ilaçlara rağmen nöbetleri devam eden olgular. VTR'de izlediğimiz hasta gibi epilepsi cerrahisi uyguladık.
Evet.
3-4 çeşit ilaca rağmen nöbetleri devam eden bir hastaydı.
Evet.
Onu araştırıp ameliyata uygun olduğunu tespit edip epilepsi cerrahisi grubunda tartışarak ameliyatla tedavisini sağladık.
Evet.
Genel anlamda bir nöroloji uzmanına epilepsiden şüphelendiğinde gitmemiz lazım.
Gitmeleri gerek. Evet.
Nöroloji uzmanları daha ileri merkezlere zaten gerekiyorsa sevk eder.
Evet. Zaten hocam siz Türkiye Epilepsi ile Savaş Derneği Yönetim Kurulu üyesiniz. Zaten siz kendi aranızda ayrılmışsınız. Belli bir yöne doğru ilerlemeye başlamışsınız.
Tabii ki.
Ben şunu demek istiyorum ben. Peki çocukluk çağında hasta nörolojiye mi gidecek, çocuk nörolojisine mi gidecek? Bu bizde de karışıktır bazen. Çocuk cerrahisi, üroloji, çocukları götürelim mi, götürmeyelim mi?
Doğru.
Sizde böyle bir şey var mı?
Haklısınız hocam. Bizde de tabii çocuk nörolojisi diye ayrı bir bilim dalı var.
Evet.
Bu pediatrik kökenlilerden de olabiliyor, erişkin kökenlilerden de olabiliyor.
Evet.
Özellikle 15 yaşa kadar olan grupta çocuk nörolojisi uzmanlarının bakması, onlarda çünkü genetik ve metabolik nedenler daha fazla olabiliyor o nedenle.
Evet. Evet. Hocam şimdi bizim bir de sokak röportajlarımız var. Sevgili seyirciler, şu anda sokak röportajlarına dönüyoruz. Bakalım halkımız neleri biliyor, neleri bilmiyor, neleri yanlış biliyor. Bir onları görelim, biz bu yanlışları düzeltelim.
Sara yani epilepsi hastalığını duydunuz mu?
Evet.
Nasıl bir hastalık?
Yani normalde böyle baygınlık falan geçiyorlar. Yani ağzından böyle köpükler falan çıkıyor ama.
Sara hastalığına, epilepsi hastalığına bir adımım kaldı. Çok yaklaş, sınırda olduğum söylendi. Ve ben 7-8 sene devamlı çok ağır olan bu epilepsi ilaçlarını kullandım.
Oğlumla ilgili sıkıntılarım var bu konuda.
Kaç yaşında oğlunuz?
4 yaşında.
Sara hastalığı mı teşhisi konuldu?
Evet, doğumdan bir menenjit geçirdi. Akabinde epilepsi olabileceği söylendi. Düzenli olarak EEG'lerini çektirdik. Takibi yapılıyor. İlaç kullandık 3 sene boyunca. Şu an ilaçları bıraktık ama.
Sara nöbeti geçiren kişiye ne gibi müdahalede bulunulmalı?
Tam bilemiyorum ama ne yapılacağını tam bilemiyorum.
Bu konuda bir bilgim yok.
Ağız çenesinin açıldığını biliyorum. Soğuk suyla yıkandığını biliyorum. Kimi yerlerde işte soğan falan o tip şeyler kokutuluyor ama yanlış bir tedavi olduklarını söylüyorlar.
Yani nefes yolunu açma, yana çevirme, ağzını kilitlemesini engelleme yapılması lazım diye biliyorum. Yani önce solunum sağlanması lazım.
Hastayı kafasını sağa sola vurmasın, zarar vermesin diye de kollarını falan şöyle biraz basıp ama ağzını açıp kimisi mendil tıkıyor, kimisi dişlerini kırmasın, sıkmasın diye. Bunlar ben yanlış olduğuna inanıyorum.
Peki sara hastalığı doğuştan görülen bir hastalık mıdır? Yoksa çevresel nedenlerden dolayı sonradan ortaya çıkabilir mi?
Doğuştan olduğunu tahmin ediyorum.
Neden ortaya çıktı?
Kocaman anne kadındım. Ama işte neden olduğunu bilmiyor sebebini.
Yani doğuştan da olabilir diye tahmin ediyorum. Yani ailesinde birinde varsa genetik olarak geçme durumu.
Tedavi edilebilir bir hastalık mıdır?
Tedavi tamamen iyileşmiyor fakat geciktirilebiliyor ilaçlarla.
İlaç tedavisi olduğunu biliyorum.
Onun ilaçlarını veriyorlar. Muntazam şekilde alınırsa bunu çok o kötü durumlara düşmekten kurtarıyorlar diye tahmin ediyorum.
Tamamen iyileşme mümkün olur mu?
Mümkün olmaz diye biliyorum.
Yani ama geçti yani. 20 sene çekti.
Yani rahat 50 sene geçti bunun üstünden. Ya onun için yani tamamen geçti. Hamdolsun.
Belki tamamen sıfırlanamaz ama kontrol altında uzun süre rahat yaşayabilir diye düşünüyorum.
Hocam, şimdi bunları seyredince halkımızın çok şeyi çok iyi bildiğini görüyorum. Bazı şeyleri de yanlış bildiğimizi ben çocuklukta da o olayları biliyordum. İşte biz de gördüğümüz zaman sarımsak arardık, şunu arardık. Yani sanki bir esiri almış adam işkence ediyor, dişini kırıyor, işte ağzını açmaya çalışıyor. Aslında bunlar bilmeden yaptığımız büyük zararlar. İnsanlara zarar veriyoruz. Biz insanlarımızı aydınlatalım. Çünkü bu tür hastalar nöbet geçirdiği zaman her an doktorun yanında olmuyorlar.
Evet.
Ben sizden bazı bilgiler alayım bu konuda.
Çok güzel bir konuya vurguladınız. Maalesef bu yanlış müdahalelerle kaşıkla ağzını açmaya çalışıp dişini kıranlar, dudak damağını zedeleyenler olabiliyor.
Evet.
Aslında 2-3 dakikalık bir olay. Tabii ki o görüntü hasta yakınlarını rahatsız ediyor. Yapılacak müdahale çok basit aslında. Yan çevirmek, o sekresyonun nefes borusuna kaçmasını önlemek için.
Evet.
Kasılmalar sırasında sert bir zeminde ise yaralanmasını önlemek,
Evet.
ağzını açmaya çalışmak, soğan sarımsak koklatmak, soğuk su boca etmek, bunlar faydası yok. Hastaya bazen de zarar verebilecek yöntemler. Çok basit. 2-3 dakikalık o dönemde yaralanmasını önleyelim, yan çevirelim ve nöbetin geçmesini bekleyelim.
Evet. Peki hocam, bu korkulacak bir hastalık mı? Tedavi edilebiliyor mu bu?
Epilepsi aslında derneğimizin de sloganı tedavi edilebilir bir hastalıktır.
Evet. Bu çok güzel.
Bizim sloganımız.
Evet.
%60-70 olguda nöbetler ilaçlarla tamamen kontrol altına alınıyor.
Evet. Evet.
Ve bu hastaların bir kısmında EEG bulguları, MR bulguları ile birlikte değerlendirerek ilaç kesimi de mümkün olabiliyor.
Evet.
Ama %20-30'luk bir grup var ki ilaçlara rağmen dirençli olabilen grup. İşte o da cerrahi için uygunsa belki bir cerrahi tedavi şansı da olabilir.
Evet. Evet.
Bazılarında pil uygulamaları var nöbet sıklığını azaltabilmek için.
Evet.
Ama genel anlamda %60-70'lik bir grubun tedaviyle nöbetsiz olması mümkün.
Peki hocam, burada her epilepsi vakası cerrahiyle tedavi edilebilir mi?
Hayır, hayır.
Bunu açıklamak istiyorum.
Çok güzel bir konuya vurguladınız.
İnsanlarımız yanlış yönlenmesin.
Çünkü hastalar işte geliyorlar. Hocam pil takın, bu işten kurtulalım.
Bitsin bu iş.
Pil aslında kuvvetli bir ilaç gibi düşünmek lazım. Nöbet sıklığını azaltmak için.
Evet.
Yine cerrahi konusu beynin ön bölgesinde, kol ve bacak hareket merkezinde olan bir epilepsi odağında bunun çıkarılıp hastanın felç edilmesi böyle bir şey mümkün değil.
Tabii. Peki bu tür komplikasyonlar yüzde kaç oranında?
Epilepsi merkezlerinde zaten bu tür olgular detaylı olarak ekip tarafından değerlendiriliyor. Cerrahi müdahale sonrası hastada bir defisit, bir problem oluşacaksa bunlar cerrahi alınmıyor. Cerrahi karar alınmayan grup. Bir de jeneralize epilepsi dediğimiz beynin her bölgesinden kaynaklanan nöbetlerinde cerrahi gibi bir düşüncesi olamaz.
Peki şöyle diyelim mi hocam? <clears throat> Cerrahi veya ilaç tedavisi, biz hastaları çok iyi tedavi ediyoruz. Ama sizin söyleyeceğiniz, biraz evvel söylediğiniz gibi parlayan ışıklar, işte televizyonun karşısında duruş gibi sizin tavsiyelerinize uyması gerekiyor herhalde hastanın.
Tabii ki yani bu fotosensitif dediğimiz ışığa duyarlı epilepsiler, sıcak su ile banyo yapma sırasında ortaya çıkan epilepsiler, bazen böyle soğuk duşlu olmuyor, daha çok sıcak duşla oluyor.
Evet. Soğuk duşlar olur mu? Sıcak duş, evet.
Bir de böyle matematiksel oyunlar, eskiden Pokemon epilepsi diye bir şey vardı, bu Japon çizgi film.
Evet, evet, evet.
Bu tür refleks olaylarda eğer biz nedeni biliyorsak hastanın mümkün olan onlardan uzak kalmasını istiyoruz.
Evet.
Onun dışında Alkol gibi, aşırı kahve gibi,
Evet.
aşırı yorgunluk, uykusuzluk gibi nöbet tetikleyecek faktörlerden de mümkün olduğunca uzak kalmasını istiyoruz ama günlük yaşamını çok fazla kısıtlanmasını istemiyoruz epilepsi hastalarının.
Evet. Peki hocam.
Yaşama devam etsin.
Peki hocam bir şey soracağım size. Beşiktaşlılarda yüzde kaç oranda görülüyor?
<laughs> Beşiktaşlar'da biraz fazla, özellikle son yıllarda. <laughs>
Evet, sevgili seyirciler, Zeki Hocam katı, sıkı bir Beşiktaşlıdır. O nedenle sordum <laughs> ama cevap vermiyor. Politik davranıyor şimdi. Hocam bir şey daha sorayım ben size. Özellikle tedavi alan, ilaç tedavisi alan hanımefendiler. Bunlar hamile kalacaklar. Kalacakları dönemde, hamilelik döneminde, hamilelik sonrasında siz bu ilaçlarda bir değişiklik yapıyor musunuz? Bu çok önemli bence.
Çok önemli bir soruydu bu da hocam. Çünkü evlilik çağında, doğurganlık çağında olan epilepsili kadınlarda sorun kullanılan ilacın çocuk üzerine yan etkileri.
Evet.
Dolayısıyla biz mutlaka bu hastalarda planlı bir gebelik olmasını istiyoruz.
Evet.
Nöroloğun takibinde mümkün olan en düşük doz ve en az ilaçla gebe kalmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bir de 2-3 ay öncesinden yine çocuğu koruma amaçlı ilacın yan etkilerinden folik asit başlanmasını öneriyoruz.
Evet.
Tabii ki doktoru nöbet tipine, EEG bulgularına, kullandığı ilaçlara göre bu gebeliğin en uygun ne zaman olacağını hastayla birlikte planlamalı.
Peki hocam bunun konjenital geçişi, yani ailevi geçişi var mı? Anne veya babada varsa çocukta olacak diye.
Belli nöbet tipleri dışında juvenil miyoklonik epilepsi dediğimiz bir nöbet türü var.
Evet.
Belli nöbet tipleri dışında genetik geçiş %4 ile 8 oranında, çok yüksek bir oran değil.
Çok yüksek değil.
Evet.
Bunun için bir genetik araştırmaya falan gerek yok herhalde, değil mi?
Çocukluk çağında daha bebekten itibaren başlayanlarda aile öyküsü iyi sorgulanmalı.
Evet. Evet.
Eğer o zaman öyle bir şey varsa o zaman genetik araştırmalara başvurulabilir.
Peki bu travma dediğimiz kafa çarpmaları, trafik kazaları sonrası da orada oluşan bir pıhtının yaptığı basıya bağlı da böyle şeyler oluyor herhalde. Bu konuda ben düşüncelerinizi alayım hocam.
Evet. Şimdi tabii <clears throat> bu da güzel bir soru. Çünkü çocuklukta bebekler, çocuklar çok düşer. Ama çocukların beyinleri o beyin omurilik sıvısının koruması altında olduğu için sarsıntıya daha dayanıklı.
Evet hocam. Duyarlı. Evet.
Ama erişkinde tabii çocuklarda daha dayanıklı.
Dayanıklı. Bunu özellikle vurgulayalım. Evet.
Erişkindeki kafa travmaları bir kanamaya yol açtıysa, bir zedelenmeye yol açtıysa zaten epilepsi o zedelen hücrelerin anormalliği sonucu ortaya çıkan bir olay.
Evet.
2-3 dakikalık bir olay.
Peki bu Kazaya yani travmaya bağlı olayda cerrahiyle tedavi mümkün mü?
Tabii ki yani eğer bu çıkarılabilecek bir beyin bölgesindeyse, kafa travması sonucu oluşan zedelenen bölge hastaya zarar vermeyecek bir bölgedeyse cerrahi olarak çıkarılarak hasta nöbetsiz olması sağlanabilir.
Hocam siz iyi bir futbolcusunuz. Özellikle sizin pozisyonunuzdaki bir hasta epilepsi nöbeti geçiriyor diyelim. Buna siz futbolu tavsiye eder misiniz, etmez misiniz?
Hocam çok sıkı sorular soruyorsunuz, evet.
Zor bir soru değil mi hocam? Evet.
<coughs> Bu konuda bir hastam oldu.
Evet.
Ankara Gücü kalecisiydi zamanında. Genç bir çocuk.
Evet.
A2'de oynuyordu.
Evet.
Nöbetleri ilaçla kontrol altındaydı.
Evet. Evet.
Ama tabii profesyonel sporlarda epilepsi biraz risk.
Hocam, evet.
Aşırı efor nedeniyle.
Tek bir cümleyle araba kullanmalarında sıkıntı var mı?
Ülkemizde yasal olarak şu anda yeni düzenlendi. Aralıkta çıkan yönetmelikte bu biraz esnetildi. Eskiden epilepsi sürücü belgesi alamaz şeklindeydi ama şimdi esnetildi.
Evet. Evet.
Belli bir süre nöbetsiz olanlar doktor raporuyla araç kullanabilir.
Evet.
Tabii sadece özel araçları, toplu taşıma araçları sürücüsü olamazlar.
Hocam ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
Aslında bu konuda sizinle konuşacağımız çok şeyler var ama zaman doldu. Sevgili seyirciler, bir başka konuda Doktor Özgök'te Sağlık programında sizlerle birlikte olmak dileğiyle sağlıklı olun, sağlıcakla kalın.